Günümüzde Avrupa ve Asya arasındaki en kısa, en güvenli ve en etkili ticari güzergah hangisidir?
Важную роль в увеличении нашего транзитного потенциала призван сыграть транскаспийский портовый.
Hazar Ötesi güzergahı Kazakistan'ın transit potansiyelinin geliştirilmesinde özel bir rol oynuyor. Demiryolu ve deniz yolunun birleştirilmesiyle Orta Koridor yılda altı milyon tona kadar yük taşıma kapasitesine sahip. Koridorun gelişmesinde en önemli etkenlerden biri de komşu ülkelerle çalışmaların senkronize edilmesidir. Hazar Ötesi güzergahı üzerinden iki bin yirmi yedi yılına kadar taşıma hacmini on milyon tona çıkarmayı planlıyoruz.
Қазақстанның әлеуеті территориялық дамудың көп қоспаймын.
Kazakistan bölgenin lojistiğinde kilit bir konuma gelmek için gerekli bütün bölgesel ve dijital kaynaklara sahiptir. Hazar Ötesi Uluslararası Taşımacılık Güzergahının önemi her geçen gün artıyor. Bugün size Orta Koridor'un neden yeni Avrasya lojistiğinin ekseni haline geldiğini anlatacağız. Büyük İpek Yolu dünya tarihinin akışını değiştiren devasa bir projedir. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlamış, ticari yolları açmış ve diplomatik köprüler kurmuştur. Yüzyıllar boyunca kültürleri, fikirleri ve teknolojileri birleştirmiş ve bütün uluslara ve kıtalara refah getirmiştir. Dünyada denize kıyısı olmayan yaklaşık elli ülke var. Ticaret ve lojistik onlar için sürekli bir zorluk teşkil ediyor. Kazakistan avantajlı coğrafi konumu ve gelişmiş altyapısı sayesinde bu tür küresel projelerde gerçek avantajlar elde eden az sayıdaki ülkeden biri. Bunlardan biri de Hazar Ötesi Uluslararası Ulaştırma Koridoru'dur. Bu güzergahın ülkemiz için önemi her geçen yıl daha da stratejik hale geliyor.
Казахстан продолжит сотрудничество с Россией, Китаем.
Kazakistan ulaştırma sektöründe Rusya ve Çin ile işbirliğini sürdürecek.
Важную роль в укреплении нашего транзитного потенциала призван сыграть транскаспийский маршрут.
Ancak Hazar Ötesi güzergahı transit potansiyelimizi güçlendirmede özel bir rol oynuyor. Orta vadede bu güzergah üzerindeki yük taşımacılığı hacmi beş kat artabilir.
В среднесрочной перспективе объемы перевозок по данному коридору могут быть увеличены в пять раз.
Bunun için Çin, Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye gibi kilit ortaklarla güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor.
Для этого нужно объединить усилия со странами-партнерами Китаем, Азербайджаном, Грузией, Турцией.
Hazar Ötesi Uluslararası Taşımacılık Güzergahı sekiz ülkeden geçen yaklaşık on bir bin kilometrelik bir güzergahtır. Çin'in doğu kıyısındaki Lianyungang limanından başlayarak Avrupa Birliği'ne kadar uzanır. Çin, Kazakistan, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye, Ukrayna, Polonya ve Romanya'yı birbirine bağlayan güzergah, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan önemli koridorlardan biridir.
Қазақстаннан тікелей Еуропаға тасымалдайтын осындай бір сауда жолына сұраныс қалыптасты.
Bugün Kazakistan'dan Avrupa'ya doğrudan bir ulaşım güzergahına istikrarlı bir talep var.
Қазақстан, менің ойымша, осы сұранысты өз мүддесіне дер кезінде пайдалануда.
Bence Kazakistan bu fırsatı zamanında kendi çıkarları doğrultusunda kullanmayı başardı.
Десе де, бұл үлкен бір болашаққа негізделген бірнеше факторлар ескеріледі.
Ancak bu güzergahın uzun vadeli ve istikrarlı bir projeye dönüşmesi için bir dizi faktörün dikkate alınması gerekiyor.
Ол біріншіден, теңіз жолы арқылы өтетін сауда кемелерінің қауіпсіздігі, оның нарықтағы бағаларының бәсекеге қабілетті болуы, цифровизация, қауіпсіздік, логистика және оның Жиырма төртте жеті бақылаудың болуы.
Bunlar arasında seyir güvenliği, rekabetçi tarifler, dijitalleşme ve lojistik süreçlerinin yedi yirmi dört kontrolü yer alıyor. Bütün bunlar hayata geçirildiğinde Dünyanın doğu ile batı arasında bir köprü olarak Kazakistan'a olan ilgisi önemli ölçüde artacaktır.
Сол кезде менің ойымша әлем назары шығыс пен батысты байланыстыруда Қазақстанның әлеуетіне көбірек назар аударатын болады деп ойлаймын.
Екі мың жиырма төртінші жылдың қорытындысы бойынша бұл дәліз арқылы төрт жарым миллион,
iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar Hazar Ötesi güzergahında dört buçuk milyon ton yük taşındı.
бұл жиырма үшінші жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда алпыс екі пайызға жоғары.
Bu iki bin yirmi üç yılına göre yüzde altmış ikiye daha fazla.
Әрине, бұл дәліздің өзінің қуаттылығы кеңейіп келе жатыр.
Güzergah tahmin edilen kapasitesine ulaşıyor. Şu anda yaklaşık altı milyon tonluk kapasiteye sahip.
Жалпы дәліздің қуаттылығы алты миллион тоннаны құрайды.
Hedefimiz bu rakamı on milyona çıkarmak. Bunu başarmak için sadece demiryolu altyapısını değil, aynı zamanda limanları da geliştiriyoruz.
Бұл оның енді он миллион тоннаға ұлғайтамыз деген жалпы жоспарларымыз бар. Ол үшін жаңағы темір жол инфрақұрылымымен бөлек біздің теңіз порттарымызда да жұмыстар жасалып жатыр.
Orta koridor yalnızca ekonomik bir güzergah olmayıp aynı zamanda jeostratejik bir yoldur. Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Astana'da Bir Kuşak Bir Yol projesini ilk duyurduğunda Kazakistan, Azerbaycan ve Gürcistan buna ilk cevap veren ülkeler olmuştu. O zamanlar ortaklık başlangıç aşamasındaydı. O dönemde ortaklık henüz başlangıç aşamasındaydı. Bugün ise düzinelerce lojistik şirketi, uluslararası operatör ve bütün bölgeler bir araya gelerek milyonlarca insan için hayati önem taşıyan kargoları doğru, güvenilir ve zamanında teslim edilen kapsamlı bir işbirliği ağını kurdu.
Дәлізді дамытудағы негізгі факторлардың бірі бұл көрші елдермен синхронды түрде жұмыс жасау. Өйткені біз осы инфрақұрылымды қаражат салып, оны дамытып егер Әзірбайжан жолды болмайтын болса, ол
Koridorun gelişimindeki temel faktörlerden biri komşu ülkelerle eş zamanlı çalışmadır. Biz altyapıya yatırım yapıyor, hatları modernize ediyor, istasyonları genişletiyoruz. Ancak Azerbaycan ve Gürcistan tarafında uygun bir üs yoksa ulaşım hacmi artmayacaktır.
сондықтан да бұл көрші елдермен бір
Bu nedenle Kazakistan, Azerbaycan ve Gürcistan bugün birlikte çalışıyor. Orta koridorun geliştirilmesi için ortaklarımızla bir yol haritası imzaladık ve bu belgi kapsamında projeler uygulamaya koyuyoruz.
біздің осы бар. Әзербайжанмен және Грузиямен бізде осы дәлізді синхронды дамыту бойынша жол картасы қол қойылған. Соның шеңберінде бірлескен жұмыстар атқарылып жатыр.
Orta koridor boyunca kargo ya kesintisiz bir akışla ya da farklı noktalardan gelen malların tek bir lojistik merkezde birleştiği dallı bir sistemle iki ana güzergah üzerinden teslim ediliyor. Her iki format da Kazakistan için avantaj sağlıyor. Ülke transitten gelir elde ediyor ve aynı zamanda güzergahı tam teşekküllü bir ihracat kanalı olarak kullanıyoruz. Petrol ürünleri, metal, tarım ve kimyasal ürünler, bunların hepsi artık dış pazarlara serbest girebiliyor.
Соңғы отыз жылда Қазақстаннан экспортталатын мұнай өнімдеріне ғана келейік, сексен пайызға жуығы Ресейдің П К консорциумы арқылы көрсетілді.
Örneğin petrol ürünlerini ele alalım. Son otuz yıldır Kazakistan'ın ihracatının neredeyse yüzde sekseni Rus konsorsiyumları aracılığıyla gerçekleştiriliyor.
Оны соғыстар нақты байқадық.
Askeri harekatlar sırasında bu planın ne kadar savunmasız olduğunu hepimiz gördük.
Бұл стратегиялық тұрғыда еліміз үшін тиімсіз екенін білдік, себебі әскери шабуылдар болды қазірге дейін.
Dolayısıyla bence ticaret yollarının çeşitlendirilmesi sadece ekonomik bir mesele değil, aynı zamanda milli güvenlik meselesidir.
Сондықтан менің ойымша сауда жүйесін әртараптандыру бұл мемлекеттік қауіпсіздік үшін өте маңызды.
Pandemi ve son krizlerden sonra Kazakistan'ın dünyayla alternatif lojistik bağlantılarını genişletmesi ve güçlendirmesi gerektiği apaçık ortaya çıktı.
Осындай соңғы бір карантиннен кейінгі, жаһандық пандемиядан кейінгі болған осындай теріс қабақтар Қазақстанды міндетті түрде сауда тараптарымен әртараптандыруға ықпал етіп жатыр.
Kazakistan dünyanın ikinci büyük ekonomisi ve dünyanın en büyük ihracat merkezi olan Çin'den gelen güzergahların çeşitlendirilmesini önceden öngörmüştür. Bugün ülke artık Horgos'taki lojistik merkezle sınırlı değil. Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatıyla ülkede Dostluk Moyıntı, Bahtı Ayagoz, Darbaza Maktaral gibi birçok büyük demiryolu projesi hayata geçiriliyor. Amaç artan hacimlere rağmen taşıma kapasitesini artırmak ve istikrarlı arz sağlamak.
Нақты айтып кететін болсақ, мына Достық Мойынты жобасы біткеннен кейін біздің Қытай бағытындағы станциясы, станция өзінің
Daha açık olmak gerekirse Dostluk Moyıntı projesinin tamamlanmasının ardından Dostluk İstasyonu'nun kapasitesi neredeyse iki katına çıkarak on altı on sekiz milyon tondan otuz beş milyon ton olacak.
ол он алты он сегіз миллион тоннадан отыз бес миллион тоннаға дейін ұлғаятын болады. Алматы станциясының айналма жолы бар. Бұл Алматы станциясы өздеріңіз білесіздер, осы ең жұмыс көлемі үлкен станциялардың бірі болып есептелінеді.
Aynı zamanda yetmiş üç kilometre uzunluğundaki yeni Жетіген Kazbek şubesinin inşaatı da tamamlanıyor. Burası Almatı bölgesindeki ring hattını kapatacak ve böylece ülkenin en büyük istasyonunun yükünü hafifletecek.
Жетіден Қазбек алпыс үш километр жаңа темір жол жобасы бұл желі осы жылы аяқталады.
Hesaplamalarımıza göre bu sayede Almatı aktarma merkezinden geçiş süresi en az bir gün kısalacak.
Бұл жұмысқа берілгеннен кейін жалпы Алматы узелінен өту, торабынан өту жиырма төрт сағатқа қысқарады деп күтілуде.
Екі мың жиырма үшінші жылы мемлекет басшысы Қытайдың Сиань қаласына мемлекеттік сапарға барған кезінде жаңадан келісімге қол қойды.
Kazakistan Devlet Başkanı'nın iki bin yirmi üç yılında Çin'in Xi'an şehrine yapacağı devlet ziyareti sırasında yeni bir anlaşma imzalandı.
Яғни ол келісім біздің тасымалдаушыларға Қытайдың кез келген мерзімге соның ішінде порттарға дейін бара алатын және Қытай елі арқылы транзитпен өтуге мүмкіндік береді.
Artık Kazakistanlı taşıyıcılar limanlar da dahil olmak üzere Çin'in herhangi bir noktasına kargolarını serbestçe teslim edebilecek. Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti topraklarından serbest geçebilecek.
Сондай-ақ Қытайдың тасымалдаушыларына Қазақстан елі арқылы транзитпен өтуге, Қазақстанның кез келген түкпір-түкпіріне жүк тасымалдауға мүмкіндік береді. Осының негізінде Қытаймен жылдан жылға өсіп келеді.
Çinli taşımacılar da Kazakistan'ın bütün bölgelerine eşit erişim hakkına sahip oldu. Sonuç ortada.
Егер де бұрында жылында елу мың рейс жасалынатын болса, екі мың жиырма төртінші жылы оның саны жүз отыз мыңға.
Daha önce yılda yaklaşık elli bin uçuş gerçekleştirilirken iki bin yirmi dört yılında bu sayı iki yüz otuz bine çıktı. Eminiz ki bununla kalınmayacak. Önümüzdeki yıllarda üç yüz bin rakamına ulaşmak oldukça mümkün.
Қазіргі кезде бүгінгі күнде біз үш жүз мыңға дейін рейс жасаймыз ба деген ой бар. Болашақта бұл одан ары өсе беретін болады.
Kazakistan bölgenin önemli bir ulaşım merkezi haline gelmek için emin adımlarla ilerliyor. Bu amaçla altyapı modernize ediliyor, dijital çözümler uygulanıyor, bütün belgeler elektronik ortama aktarılıyor, engeller ortadan kaldırılıyor. Bu sadece lojistik değil, bu geleceğe yönelik bir stratejidir.
Әрбір тасымал Қытай елімен арнайы рұқсат бланкі негізінде жүзеге асырылады.
Daha önce Kazakistan'la Çin arasındaki her sevkiyat için özel bir kağıt izin formu gerekiyordu.
Қазір Қытай елінің елу мың қағаз рұқсат Қытай тарапы сондай көлемдегі рұқсат бланкілерін береді.
Kazakistan yılda elli bin adet bu formdan veriyor ve Çin tarafından da aynı miktarda evrak alıyordu.
Осы рұқсат бланкінің негізінде әрбір тасымалдаушы осы рұқсат бланкін қолына алып, шекарадан өткен кезде
Sınırı geçmek için her taşıyıcının bu belgeyi yanında bulundurması gerekiyordu.
біз өткен жылы түгелдей электронды форматқа яғни бұрынғыдай Қытай елімен қағаз жаңағы Жүздеген килограмм қағаз бланкылармен айырбас жасамаймыз.
Ancak geçen yıl tamamen elektronik formata geçtik. Artık yüzlerce kilogram kağıt yerine yalnızca bir numara var.
Тек қана электрондық бланкылардың номерімен айырбас жасаймыз.
Taşıyıcılar internet erişimi olan her yerden çevrim içi olarak izin alabilir ve bürokrasiye gerek kalmadan işlerini takip edebiliyorlar.
Құжатты ала алады да, сонымен жаңағы шекараны кесіп өте беруге болады.
Son yıllardaki jeopolitik çalkantılar Kazakistan'ın Hazar limanlarının önemini daha da artırdı. Aktau ve Kuruk uzun zamandır sadece birer rıhtım olmanın ötesine geçti. Artık modern çok işlevli merkezler haline geldiler. Petrol ve petrol ürünlerinin tahıl ve konteyner yüklerine kadar bu limanlardan teslim alınıyor. Buradan gönderiliyor. Burası doğu ile batıyı su yoluyla birbirine bağlayan bölgenin kapısı konumundalar. Orta koridor sadece bir şans değil, bir ihtiyaçtır.
Біз жалпы кез келген бағытта геосаяси мәселеде, экономика мәселесінде, тасымал мәселесінде жалпы барлығын тең қарым қатынас жасауды отырғандықтан, біздің
İster siyaset, ister ekonomi, ister ulaşım olsun herkesle eşit ortaklık için gayret ediyoruz. Bu nedenle Orta Koridor ve Hazar Ötesi Uluslararası Taşımacılık Güzergahının küresel lojistikteki önemi giderek artıyor.
осы Орта дәлізі, Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің көлемі артады.
Gelecekte bu güzergahtan daha fazla petrol geçmekle kalmayacak.
Алдағы жылдары бұл жермен тасымалданатын мұнай көлемі де артуы мүмкін. Тіпті газ құбырлары да қосылуы
Bir doğalgaz boru hattı dahi inşa edilebilecek. Örneğin Azerbaycan ve Türkmenistan şu anda Hazar ötesi doğalgaz tedariki konusunda görüşmeler yapıyor. Kazakistan da teorik olarak bu görüşe katılabilir. Hazar Denizi'nin hukuki statüsü bütün ülkeler onaylanmamış olsa da sözleşmede zaten yer alıyor. Ancak komşu ülkeler onay verir vermez yalnızca transit geçişe değil, boru hattının inşasına da katılabileceğiz. Bu da petrolümüzün doğrudan tüketicilere ulaştırılması için bir başka güvenli yol.
Өзімізде өндірген мұнайды қауіпсіз жолмен тұтынушыларымызға жеткізудің тағы бір бағыты ашылады.
Hazar Denizi beş kıyı ülkesini birbirine bağlıyor. Burası her ülke için stratejik ve gelir kaynağıdır. Denizin derinliklerinden gelen petrole talep hala devam ediyor. Kazak petrolü Bakü, Tiflis, Ceyhan güzergahı üzerinden batıya taşınıyor. Yakın gelecekte hacimler artacak. Bunun için tek bir şey liman altyapısının modernizasyonu gerekiyor. Bundan sonra yeni lojistik projeler gerçeğe dönüşecek.
Біздің порттардың өткізу қабілеті қазір өте шектеулі. Транскаспий арқылы біз
Limanlarımızın taşıma kapasitesi henüz sınırlı. Hazar ötesi güzergahı üzerinden iki bin yirmi yedi yılına kadar hacmi on milyon tona çıkarmayı planlıyoruz. Şu anda bu güzergah bu rakamın yaklaşık yarısını elle işliyor. Ancak ilerleme kaydediliyor. Son üç yılda Hazar üzerinden kargo trafiği iki katına çıktı. Azerbaycan vektörü özellikle aktif hale geldi. Buna paralel olarak büyük projeler geliştiriliyor. Sualtı internet kablosu döşemek dijital İpek Yolu konseptinin bir parçası. Cumhurbaşkanı'nın talebi üzerine bu koridorun geliştirilmesi Konusunda uluslararası istişareler yürütülüyor.
Халықаралық сарапшылар тарапынан
Bence Kazakistan Aktau'da dünyanın önde gelen lojistik şirketlerinin katılımıyla büyük bir konferans düzenlemeli.
Менің ойымша, Қазақстан осы сала бойынша өте тәжірибелі ірі компанияларды Ақтауда
Mümkün olduğunca Hindistan, Pakistan, Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği, Uzak Doğu, Çin, Arap ve Avrupa Devletleri ve Türk Cumhuriyetler Teşkilatı üyeleri gibi pek çok ortağı dahil etmeliyiz.
Өйткені біз партнерлер басқа да ойыншыларды қосуымыз керек.
Bu düzeydeki sorunları ancak birlikte çözebiliriz.
Мейлі Үндістан болсын, Пәкістан, АСЕАНды қосайық, Қиыр Шығыс Азия елдері, Қытай, Араб елдері, Еуропа елдері, Түркі мемлекеттері ұйымы. Бұлардың барлығын қосып, осы мәселені шешуіміз керек болып тұр қазір.
Bugün Kazakistan limanları üç yüz binden fazla konteyner elleçleme kapasitesine sahip. Ancak uluslararası lojistikte her saat önemlidir. İşlem ne kadar hızlıysa oyuncu o kadar güçlüdür. Şimdiye kadar Hazar Denizi üzerinden Aktau'dan Bakü'ye yolculuk otuz altı saatten fazla sürüyor. Mesafe kısa ama eski feribotlar engel teşkil ediyor. Yeni gemilerle bu yol daha kısa sürecektir. Cumhurbaşkanımız Sarja terminali de dahil olmak üzere Aktau ve Koruk'taki konteyner merkezlerinin modernizasyonu için talimat verdi. Bu Hazar Denizi'ni hızlı ve güvenilir bir ulaşım arterine dönüştürme yolunda bir sonraki adım.
Осы іс-шаралар аясында портта жаңағы көп функционалды саржа терминалын салу
Limandaki kapsamlı çalışmalar çerçevesinde yeni bir çok işlevli terminal olan Sarja inşa ediliyor.
Саржа жобасы аясында жаңа терминал салынатын болады.
Proje konteyner, metal yük, sıvı yük, tahıl ve dökme yük olmak üzere beş özel terminalin inşasını içeriyor.
Олар сонымен қатар контейнерларды тиеуге, темір, құймалы жүктер,
Deniz altyapısına yapılan toplam yatırım üç yüz milyar tengeyi aşıyor ve bunlar çoğunlukla özel yatırımlar.
сұйық жүктерді, сондай-ақ жаңағы бидай тасымалдауға арналған терминалдар салынады.
Lianyungang limanından bir Çin şirketi hali hazırda bir konteyner projesini hayata geçiriyor.
Жалпы жаңағы теңіз инфрақұрылымына құйылатын көлемі миллиард теңгеден астам.
Ayrıca Fransız Siemens C G M, Alman Rhenus ve Amerikan Vandernet şirketiyle görüşmeler devam ediyor. Tarama çalışmalarının tamamlanmasının ardından bu projeleri hayata geçireceğiz.
Олардың бәрі жаңағы инвесторлардың қатысуымен жүзеге асырылады деп күтеміз. Бүгінгі күні де жаңағы контейнерлік хабты Ляньюнган қытайлық компаниясы іске асырып жатыр.
Hazar ötesi uluslararası taşımacılık güzergahı şu anda Avrupa, Çin ve Merkezi Asya ülkelerinin ilgi odağı. Her biri bir güzergahta kendi fırsatlarını görüyor. Kazakistan'ın da devasa fırsatları var. Çin'den gönderilen kargo yüklü bir konteyner ülkemizin topraklarını sadece üç günde geçiyor. Hazar ve Kafkasya üzerinden toplam yirmi günde Avrupa'ya ulaşıyor. Peki ya deniz yolu Çin'den Güney Çin ve Akdeniz üzerinden Avrupa'ya en az kırk kırk beş gün sürüyor. Tabii ki hava koşulları iyi giderse. Bu nedenle Pekin ve Brüksel'in orta koridora olan ilgisi tesadüf değil. Bunu sadece bir alternatif olarak değil, aynı zamanda gelecek için bir lojistik modeli olarak görüyorlar. Bu da bu güzergahın rolünün giderek artacağı anlamına geliyor.